Herkese günaydın. Bir cuma sabahından. Hayırlı sabahlar efendim. Roselcim olarak yine güllerimizi bakır kazanımızda odun ateşiyle kaynatmaya devam ediyoruz. Bu yıl geçen yıldan elimizde kalmış olan yağlı gül suyumuzda güllerimizi mayalayarak kaynatım yapıyoruz. Ee, kalite gördüğünüz gibi ortada. Mükemmel bir e, yağ var. İnşallah sizler de beğeneceksiniz. Bahçemizde zirai mücadelede Arap sabunu kullanıyoruz. Yaklaşık bir hafta on gün bitkilerimizi zararlara karşı koruyor. Biraz maliyetli oluyor ama kimyasal kullanmıyoruz. İlk başta da bu e, isçileme, basıra gibi dediğimiz ilaçları da e, Isparta'daki güvendiğim bir firmadan kalıntı bırakmayan organik olarak adlandırılan ilaçlarla yaptık. Ayrıca solucan gübresi gibi, deniz yosunu gibi değişik gübrelerle besledik gülümüzü. Allah'ım herkese her şeyin hayırlısını nasip etsin. Sizin için kaliteden ödün vermeden çalışmaya devam ediyoruz. Siparişlerinizi Instagram ve Facebook üzerinden yapabilirsiniz. Roselcim olarak hepinize selam, saygı ve dualarımızla. Hayırlı günler.